Kendi dergahında kabul etsin. Bütün ölenlerimize, ölenlerimize rahmet etsin. Hususen bütün hastalara Rabbim şifa inayet etsin. Özellikle bir kardeşimiz hastaymış ve onun için salavat istediler. Allah Azze ve Celle bütün hastalarımızla beraber hususen maksatta olan hastaya acil şifalar inayet eylesin. Salavat verin Muhammed ve Ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman allemel Kur'an. Halakal insane allemehu'l beyan. Eş-şemsu vel-kameru bihusban. وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ. أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ. وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ.
Cevdet amca. Cevdet amca.
وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ.
Olduğu yerde. Aziz amca eski S S K Hastanesi'nin olduğu yer.
فِيهَا فَاكِهَةٌ وَالنَّخْلُ ذَاتُ الْأَكْمَامِ. وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالرَّيْحَانُ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ خَلَقَ الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Salavat buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İnnehu hayrun nasirin ve mu'in. Sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Ve lanetu daimetul ebediyyül ezeliyyü ala a'daihim ecma'in minel an ila yevmiddin. Allahümme accil velikel ferec vel afiyete ve nasr. Allah Azze ve Celle Hazreti İmam Zaman Aleyhisselam'ın zuhurunu tecil eylesin. Yeryüzünün iftiharlarından olan Hazreti Fatıma Zehra selamun aleyha, babasının annesi Hazreti Hatice'nin gülü, İmam Hasan, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın annesi, cennet kadınlarının efendisi, aynı zamanda bütün kainatın ümidini bağladığı Hazreti İmam Zaman Aleyhisselam'ın büyük annesi Hazreti Fatıma Zehra selamun aleyhanın mübarek veladetini başta Hazreti İmam Zaman Aleyhisselam'a Veli Emr'in makam huzurunda ve onun şahsında bütün müçtehitlerimize, kıymetli ustadlarımın nezdinde bütün alimlerimize, seyitlerimize ve kıymetli hanımefendilere ve beyefendilere tebrik arz ediyorum. Aynı zamanda Hazreti Fatıma'nın viladet günü Anneler Günü olarak da kabul görür Ehl-i Beyt dostlarının içerisinde. Bu cihetle inşallah bütün annelerimizin Anneler Günü'nü tebrik ediyorum. Kutlu olsun inşallah. Rabbim liyakatli anne olarak dünyada yaşamalarını ve ahirette liyakatli bir anne olarak inşallah haşrolmalarını nasip etsin. Ve hepsinin evlatlarını, onlara annelik makamını veren evlatlarını yerin göğün görünen görünmez kaza, bela, hata ve afatlarından eman etsin inşallah. Balıkesir'de bir iftiharımız te-, e, tekrar e, oluşmaya başladı. Diğer cennet vatanımızın diğer köşelerinde olduğu gibi Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın adına bir mescidin inşası başlamış ve devam etmektedir. Rabbim inşallah mübarek eylesin. İçerisinde liyakatli ibadet etmeyi bütün müminlere nasip etsin inşallah. Aramızda birbirinden değerli ustadlarımız var. Türkiye Ehl-i Beyt Alimler Derneği Genel Başkanı değerli ustadımız Hüccetülislam ve Müslüman Şeyh Kadir Akaras, Allah ömrüne bereket versin inşallah. Bülent hocamız biliyorsunuz kendisi Bursa Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın adına yıllardır çok büyük hizmetlere imza atmıştır. Allah razı olsun, zahmet çektiler, o da burada kendisine sizin adınıza öyle söyleyeyim, hoş geldin diyorum.
Değerli ustadımız Şeyh Sefer Ağa'nın üstümüzde hakkı var. Allah razı olsun. Kars'ımızın seçkin alimlerinden Altınoluk Ehl-i Beyt Camisi'ni biliyorsunuz. Bu anlamda tecrübe sahibidir. Size de yakın olması hasebiyle tecrübelerinden mutlaka bir şekilde sizlere fayda sunacağını düşünüyorum. Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık. Mehdi hocamız biliyorsunuz yıllardır e, hizmet veriyor. Kevser'de olsun, diğer mekteplerde olsun. Allah ömür versin kendisine. Uğur hocamız da zaten bildiğim kadarıyla sizin hepinizin buranın uşağı sayılır bizim tabirle öyle söyleyeyim. Allah razı olsun. Kendisi bizim çok değerli alimlerimizden, aynı zamanda Kanal dörtte gerçekten güzel hizmetlere imza atıyor. Allah hepsinden razı olsun. Ben isim de Orhan Öz, Kocaeli'de oturuyorum. Ee, Allah inşallah sizleri ve bizleri kıyamet günü Ehl-i Beyt'le haşretsin. Kadir Ağa buyurdu ki herkesin sözü olsun diye beşer dakikalık sohbet, ben sanırım bir on beş dakikayı geçti. O yüzden e, sözü Türkiye Ehl-i Beyt Alimleri Derneği Başkanı, evet, sağdan başlayalım. Evet. Altınoluk Ehl-i Beyt Camii'nin Dernek Başkanı, aynı zamanda Kars Ehl-i Beyt Alimleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi değerli büyüğümüz Şeyh Sefer Ağa'yı selavatlarınızla kürsüye davet ediyorum. Baştan diyorum beş dakika. İnşallah bu soğuk havada beş dakikayı biraz da indirim yaparlar biliyorsunuz. Bu son zamanlarda enflasyondan dolayı indirim yapan yapanadır. Dört dakika olarak da değerlendirebiliriz. Selavat buyurun Muhammed ve Ali Muhammed'e.
Euzu billahi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve huve hayru mu'in. Hemen sözüme başlamadan önce e, bugünün bereketi önce bana yansıdı. Şükürlen Ağa bir dakikasını bana hediye eyledi. Ağamdı, gəlbimdi. Ağalarıma saygılar sunuyorum. Bu güzel mutluluğu öncelikle buradaki olan cemaatimiz, canımız, kanımız, başta da Hacı Mazlum abimiz, öncelikle bunun osu, ora, o, bu yoktur. Allah sesimizi, dinimizin sesi, bizim sesimiz, bizim sesimiz de inşallah İmam Zaman'ın inayeti bizlerin üzerine olur, sesimiz olur.
Yüceltirsiniz, dayanışma, birlik, beraberlik içinde bir şey aklıma geliyordu. Hacı Ağa'nın e, cemaat namazındaki feyiz tesbih çekerken e, düşünüyordum. Dedim ki e, Şia inancında, Ehl-i Beyt dostluğunda bir yere bağlıyız. Yani tevhid, birlik, beraberlik bizler için çok kolaydır. Başta Allah ayrı ama bugün dünya nefse emmarenin rol oynadığı bir yerde nasıl bizde bu iş kolay olur? Bu benim şahsi yorumum, şahsi düşüncemdir. Ee, biz on ikinci İmam Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'e bağlıyız. Dolayısıyla nefsi olan bizler müçtehidinden her kesime hiçbir yere bir kişiye bağlıyız. Zuhuruna selavat. Hidayet çatısı altında toplandığımız için asla ve asla hiçbiriniz buradaki olan kişilerden de şüphe duymasın. Bu kadar oluşumla başta ağalarımın, hocalarımın bereketi ve Kadir ağamızın da e, gerçekten liyakatlı başımızdır. Başlayan